Niloyanın dondurma ve kapkek dükkanı. Müşteriler gelmeden kendime şöyle güzel lezzetli bir dondurma yapmak istiyorum. Hadi bana katılın. Şuraya hamur yerleştireceğiz. Bir tane külah alalım ve aşağıya yerleştirelim. Buraya da bir hamur koyalım. Buraya da güzel şöyle portakal renginde bir hamur koyalım. Fazlalığını aldıktan sonra işte bunu takıyoruz. Çok lezzetli oldu. Portakallı dondurma kim sevmez ki? Müşteriler gelmeden şöyle bir siftah edip yiyelim. Çok lezzetli olmuş dondurmam valla. Şimdi bir de kapkek yapalım birlikte. Nasıl? Portakallı cupcake'imiz de gayet güzel görünüyor, öyle değil mi? Şöyle müşterilerimizi beklesin. Bunları da aşağı dizelim. Ve birazcık daha atıştırmalık yapalım. Hop. Şahane oldu. Ve şimdi bu kalıbı kullanalım. Onun için böyle yapıyoruz. Ve yine bastırıyoruz. Böyle farklı bir kurabiye oldu. Bir de şunu denemek istiyorum. Petibör bisküvi yapalım.
Çok güzel oldu. Şimdi beyaz renk kapkek yapalım. Onun için beyaz hamurumuzu yerleştirdik. Kapkek kalıbımızı da yerleştirdik. Çok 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 lezzetli oldu. Kaşığımız da var. Böyle böyle yiyeceğiz. Dondurma ve kapkek dükkanımız açılmaya hazır. Taptaze dondurmalar, taptaze cupcake'ler, bisküviler var. Hadi gelin. Hey Niloya, yeni dondurma ve kapkek dükkanın hayırlı olsun. İlk müşterim ben miyim yoksa ha? Aa evet evet, ilk müşterim sensin, hoş geldin. Hoş bulduk. Bak tospiğini de getirdim. Aa, buna çok sevindim Mete, teşekkür ederim. İlk müşterin olduğumuza göre bana ikram edersin değil mi bunları? İkram ederim, bugün herkese ücretsiz. Yaşasın yaşasın, istediğim kadar yiyebilirim. Tabii ki fazlası olmaz Meteciğim. Dur tahmin edeyim. Çilekli dondurma istiyorsun. Aa, nasıl da bildiğim Niloya. Evet, çilekli dondurmaya bayılırım. Peki çilekli dondurma hemen geliyor. Şöyle koyu pembe bir hamurumuz var. Play-Doh oyun hamurumuzu yerleştirdik. Külahımızı da yerleştirelim. Ve kapağını kapatalım. Dondurma geliyor. Dondurman birazdan hazır Mete. Bak ne kadar da lezzetli oldu. Tam ağzına layık. Hadi Niloya ver de artık yiyeyim şu dondurmayı. Çok merak ettim tadını.
Çok lezzetliymiş. Eline sağlık Niloya. Afiyet olsun Mete. Hadi yürü bebeciğim. Niloyanın dondurma dükkanına gidiyoruz. Yaşasın abiş, yaşasın. Selam Niloya, hayırlı olsun. Teşekkür ederim Pepee. Ne istersiniz? Her şey ikramım bugün. Ya çok sevindim. Hemen gideyim şuradan bisküvilerden, şekerlerden yiyeyim. Çok lezzetliymiş. Niloya sana zahmet olmazsa ben bir waffle'ını yerim. Ne zahmeti Pepeciğim, hemen veriyorum. Çok lezzetliymiş. Bayıldım bayıldım. Bu waffle da Pepee için. Geliyor. Sizler waffle sever misiniz? Ben çok severim. Pepe'nin waffle'ı hazır. Al bakalım Pepeciğim. Waffle'a bayılırım, waffle'a bayılırım. Pepee, nasıl buldun waffle'ımı? Niloya çok lezzetli, çok lezzetli de bir şey eksik gibi. Sanki şöyle çikolata kreması eksik gibi. Aa, söylesene, hemen getiriyorum. Al bakalım Pepee. Toybox, krema sür istersen waffle'ına. Tamam, hadi sürelim bakalım. Bakalım şimdi Pepee beğenecek mi? Şimdi çok güzel oldu, şimdi çok daha güzel. Tamam tamam, oldu bu. Müthiş. Afiyet olsun Pepee. Biz de istiyoruz, cupcake'ler istiyoruz, dondurmalar istiyoruz. Gelin gelin, hepinize yetecek kadar var. Yaşasın, canım da çok tatlı çekiyordu zaten. Oo, ne yesem ne yesem, her şey de çok lezzetli görünüyor. Ay çok güzeller ya. Şu beyaz cupcake yiyeyim ben. Bayılırım tatlıya. Niloya ben ne yesem acaba? İstediğini yiyebilirsin Haydi'ciğim. Dükkan senin yahu. Ay ne kadar da naziksin. Bakayım şöyle. Bakayım bakayım bakayım. Ay şu çok güzel bir kapkek gibi göründü bana. Hem de portakallı. Çok severim ben portakal.
Oo, hayırlı olsun dükkanın Niloya. Ben de güzel bir şeyler istiyorum ama ben önceden sabahtan hazırlanmışlar değil, bana taze sıkmanı istiyorum, olur mu?
Ya aslında hepsi taze Keloğlan. Niye böyle dedin anlamadım.
Hiç işte. Keloğlan Kelaşoğlan olarak Keloğlanlığım tuttu. Ne olacak ki?
Tamam tamam, peki olur. Sana şu beyaz cupcake'in üzerine birazcık çilek aroması sıkalım, olur mu?
Bayılırım çilek ve vanilyaya.
Hadi bakalım.
Oo, şahane oldu, yeter yeter Niloya taştı.
Al bakalım Keloğlan.
Oo, en güzeli benimki oldu. Bayılırım ben böyle çift tatlı cupcake'lere. Yaladım yuttum hepsini, gördün mü?
Pembe saçlı Maşa olarak pembe bir dondurmayı hak ettim. Gerçekten dükkanın harikaymış Niloyacığım. Sık sık buradan tatlı yemeğe geleceğiz. Tabii ki anneniz izin verince, öyle değil mi? Evet, tabii ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.